Merhaba sevgili arkadaşlar. Siyaset Felsefesi konu özetinde yine birlikteyiz. Hadi başlayalım. Temel kavramlar. Egemenlik. Egemenlik, yönetme gücünü elinde bulundurma demektir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demek, yönetme gücünü elinde bulunduran yani yöneten millettir anlamındadır. Meşruiyet. Meşru yasaldır. Meşruiyet yasallık yani anayasaya uygun olma anlamındadır. Bürokrasi. Bürokrasi devleti oluşturan hiyerarşik yapılanmadır. Hiyerarşi ast-üst ilişkisidir. Sivil toplum. Bireylerin ya da grupların haklarını devlete karşı savunmak ve kamuoyu oluşturmak için kurulmuş bağımsız örgütlenmelerdir. Tipik sivil toplum örgütlerine sendikaları gösterebiliriz. Bir toplumda sivil toplum örgütlerinin faal olarak çalışabilmesi için o ülkede hukuk devleti söz konusu olması gerekir. Ve sivil toplum örgütlerinin hakları, yetkileri anayasada belirtilmiş olmalıdır. Ütopya. Ütopya kelime anlamı olarak var olmayan ülke demektir. Mevcut siyasi sistemi eleştirmek ve gelecekteki oluşumlara ışık tutmak için yazılmış, gerçekleşmesi aslında asla mümkün olmayan tasarımlardır. Demokrasi, eşitlik, özgürlük, adalet temeline dayanan, çoğunluğun toplumun tümüyle ilgili karar verebilmesini sağlayan yönetim biçimidir. Metinlerde karşılaşabileceğimiz kavramlardan biri de erktir. Erk, kuvvet ya da güç demektir. Siyaset felsefesinde işlediğimiz konulardan biri de egemenlik çeşitleridir. Üç çeşit egemenliğimiz vardır. Geleneksel egemenlik, karizmatik egemenlik ve demokratik egemenlik olmak üzere. Geleneksel egemenliğe krallık, imparatorluk ya da şeyhliği gösterebiliriz. Bu egemenlik türünde toplumu yöneten kişi gücünü Tanrı'dan aldığını iddia eder. Eğer bana karşı çıkarsanız Tanrı'ya da karşı çıkarsınız söylemlerinde bulunur. Karizmatik egemenlik. Peygamberler ya da Atatürk'ü buna örnek olarak gösterebiliriz. Karizmatik egemenlikte kişinin hiçbir yetkisi gücü olmamasına rağmen insanlar o kişinin kendi kişisel özelliklerine güvenerek onun arkasından kitleler halinde gitmişlerdir. Demokratik egemenlik günümüzün çağdaş egemenlik biçimidir. Burada etken olan halkın iradesidir ve örnek olarak hukuk devletini verebiliriz. Hukuk devletinde bireyler anayasa karşısında eşittir ve anayasa herkesten üstündür.
Devlet doğal mıdır, yapay mıdır? Devletin doğal olduğunu düşünen düşünürlerimiz Platon ve Aristoteles'tir. Doğal bir kurum demek, devlet toplumda kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yoktur diyen görüştür. Platon'a göre devlet vücuttaki beyin gibidir ve kendi kendine ortaya çıkar. Onun oluşması için herhangi bir şeye ihtiyaç yoktur. Yapay bir kurum olduğunu iddia eden en önemli iki düşünürümüz Thomas Hobbes ve Jean-Jacques Rousseau'dur. Thomas Hobbes'un ünlü sözü insan insanın kurdudurdur. Ve Jean-Jacques Rousseau'ya göre ise diğer insanların bize zarar vermesini istemediğimiz için, onlardan çekindiğimiz için bizi koruyacak bir üst merciye ihtiyaç duymuşuzdur ve bunu toplum kendi iradesiyle kendi aralarında bir sözleşme imzalayarak devleti başlarına getirmişlerdir. Yani bu iki düşünürde de devlet yapaydır ve diğer insanlardan korunmak için kendi istekleriyle meydana getirmişlerdir. İdeal bir siyasi düzen mümkün müdür? Bu soruya mümkün değildir diyenler sofistler ve nihilistlerdir. Sofistler bildiğiniz gibi felsefenin muhalif grubudur ve ortak ideal hiçbir bilginin, hiçbir düzenin olamayacağını söylerler. İdeal bir siyasi düzen mümkündür diyenler ilk grubumuz liberalistlerdir. Liberalizme göre özgürlük temeldir. Adam Smith'in bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler sözünde özgürlük anlatılmaya çalışılmıştır. Ve liberalizmde serbest piyasa ekonomisi, özelleştirme vardır. Bunun sonucu olarak da devletin alanı, sınırı daraltıldığı için vergiler de azalacaktır. Sosyalizmde eşitlik temeldir. Güçlü devlet, sosyal denge, eşit işe eşit maaş temel değerlerdir. Ancak devletin yetkileri ve sorumlulukları artırıldığı için vergiler artacaktır. Hukuk devleti, adaleti temel alan yaklaşımdır. Buna sosyal hukuk devleti anlayışı da diyebiliyoruz. Bu görüşe göre eğer toplumların ortak bir anayasası, hukuku olursa hepsinin aynı şekilde yönetilen bir siyasi düzeni olur. Ütopyalar. Ütopya kelime anlamı olarak var olmayan ülke demektir. Ve ütopyalar ikiye ayrılır. İstenen ütopyalar ve istenmeyen ütopyalar olmak üzere. İstenen ütopyalar optimisttir. Yani iyimserdir. İlk optimist istenen ütopyamız Platon devlet ütopyasıdır. Ve bu ütopyaya göre Platon ideal devletin nasıl olacağını belirtmiştir. Bu devlette insanlar 3 sınıfa ayrılmıştır. İşçiler, bekçiler ve yöneticiler olmak üzere. Ve bu toplumda her sınıfın bir erdemi vardır. İşçi sınıfının erdemi kanaatkar olmak, bekçi sınıfının erdemi cesaret, yöneticilerin erdemi ise bilgeliktir.
Thomas Campanella'nın Güneş Ülkesi'nde ise her şey ortaktır. Aile yoktur. Eşlerin seçimi devletçe yapılır. Kent bir rahip tarafından yönetilir ve herkes günde 4 saat çalışır. Geri kalan vakitlerini sosyalleşmeye, sanata ve eğlenceye ayırırlar. Francis Bacon'ın Yeni Atlantis Ütopyası'nda bir ada vardır ve bu adada herkes yüksek bilgili ve kültürlüdür ve bir bilgi devleti söz konusudur. Thomas More'un Ütopya adlı eserinde özel mülkiyet yoktur. Herkes devlet adına yönetir. Para geçerli değildir. Değiş tokuş söz konusudur. Ve günde insanlar 6 saat çalışırlar ve geri kalan vakitlerini sanat ve bilimle uğraşarak geçirirler. Farabi'nin Erdemli Şehir Ütopyası ise insanlar yardımlaşarak bir arada yaşarlar ve kötü insanlar toplumdan çıkarılırlar. Erdemli şehirde gerçeklikler, doğruluklar, iyilik ve güzellik esastır. Ve yönetici peygamber ile filozofun erdemlerini kendinde toplayan kişidir. İstenmeyen ütopyalar. Bunlara da korku ütopyaları veya distopya deniyor. Ve istenmeyen ütopyalar pesimisttir. Pesimist demek kötümser demektir. İlk distopyamız George Orwell'ın 1984 ütopyasıdır. Bu ütopyaya göre dünya 3 bloğa ayrılmıştır. Özgürlükler kaldırılmış, insani duygular yok edilmiş, düşünme özgürlüğü ellerinden alınmış, her türlü kitap ortadan kaldırılmıştır. Ve toplumda casuslar vardır, kimseye güvenemezsiniz, aileniz bile olsa. Bu şekilde ütopyaları kısaca özetleyebiliriz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.